Evet, yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi PUBG Mobile'da Türk bayrağı modu kendinize özel nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Evet, girelim oyuna. İki tane ok var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Şuradan isminizi giriyorsunuz. Black Hayalet arkadaşlar. Neyse işte arkadaşlar. Girdikten sonra şurada, evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi üzere Türkiye bayrağının modu var arkadaşlar. Onu alıyorsunuz. Şurada kademe arkadaşlar. Kademeyi, benim kademem bronz arkadaşlar. O yüzden onu yapıyorum. Bir Türkçe. Şöyle siz de Türkçe yaparsınız arkadaşlar. Şurada Erangel. Evet arkadaşlar, Erangel. Şimdi Türkiye arkadaşlar. Tamamdır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.